5 yıldır topraksız tarım yapmaktayız. Artı topraklı tarım da yapmaktayız açık tarlada. Bakımıyla ilgili bayağı bir emek vermekteyiz. Yoğun bir çaba sarf etmekteyiz. Özellikle son yıllarda iklimin değişmesi, artı son zamanlarda maliyetlerde ciddi bir artış oldu. En son bir gölge tozu aldık Antalya'dan 300 lira. 200 küsür lira kargo parası verdik. Ciddi anlamda bu sene maliyetle ilgili sorun yaşıyoruz. Tabii bunun yanında iklimin de değişmesi, sürekli nemin artması vesaire. Bu da bakımı ciddi anlamda zorlaştırıyor. Topraksız tarım ve topraklı tarım yapmaktayız ama hepsinin ayrı ayrı avantajları ve dezavantajları var. Şu anda bulunduğumuz seradaki hemen hemen her şey ithal. Türk malı herhangi bir şey yok diyebilirim. Birkaç örnek vereyim. Kullandığımız topraklar Sri Lanka'dan, Seylan'dan geliyor. Dünyanın öbür tarafından. Bir paket hazır toprak şu anda 1.65 avro. Fiyat değişmiyor ama Türk parasına çevirdiğin zaman değişiyor. Artı %18 KDV'si var. Artı nakliyesi var. Ve aldığımız zaman biz bir tane iki tane almıyoruz. Şu anda en az 1000 tane almamız gerekiyor değiştirdiğimiz zaman. Ve bunların ömrü 4 sene. 4 senede bir değişmesi gerekiyor. Kullandığımız fide anaçlar Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye getiriliyor. Daha sonra işte Türkiye'de bunlar büyütülüyor, çoğaltılıyor vesaire. Kaliteli fideler. Yine gübre dediğimiz zaman gübremizin de çok büyük bir kısmı yurt dışından ithal. Yani dolayısıyla da dövizin artması, mazota, benzine zam gelmesi bütün üreticileri etkiliyor. Topraklı alan bizim 3 dönümdü. 2 dönüm 250 metrekareye indirdik. Sadece biz değil. Geçen Sinop'tan görüştüğümüz arkadaşlar var. Bunun dışında işte Muğla'da olsun, Antalya'da olsun bir sürü üretici arkadaşlar var. Bunların çoğu satıyor, devrediyor ya da kendisi yapmaya devam eden arkadaşlar da daralmaya gidiyor şartlardan dolayı. Fiyatlarda henüz güncelleme yapmadık. Şu anda perakende biz 40 liraya satıyoruz. Diğer yerlerle görüştüğümüz zaman toplamda 45 ile 55 arasında fiyatlar değişiyor.